sen önce Ömer askerden döndü. Yeni bir hayata başlayacaktı. <laughs> ya anne sen görüyorsun, o bir de bana inanmıyorsun. annem görüyor. Ne sen, Senden daha iyi görünmüyor O görmek için göze mi ihtiyacım var benim? İstersen dünyanın öbür ucuna gidip gelin. Gene de bin kişinin arasına alırım ben kokunuzu. Annem benim ya. <laughs> Nasılsın babacığım? Abla olsun. Oğlum askerden dönmüş aslanlar. Ben iyi olmayayım da kim olsun? Ne var lan? Babamla konuşuyorum. Onlar da geldiler. Kim? Herkes burada laf edecekler. Nasıl olsa dedim çıldıracaktım ya. <laughs> Ali! Bırakın lan fingir deşmeyi. İşi gücü bıraktık geldik. Ali abi. İki çift laf edelim. Abi yok artık. Adam oldun lan. Ali de kafi. Dur be Ali abi. Bir kendime gelene kadar ben yine Ali abi diyeyim sana. İyi hadi. Ne o? İç, mi içtin lan? Gelişini kutladım ya. <gülüyor> <gülüyor> Dağıttın mı sen yine? Üf. sen yokken var ya, bir de attım, bir de attım. <laughs> Aferin sen. sen toparlarsın diye de attım zaten. Eksik olma. özledim ya Ayşe. Buradayım işte. Niye öyle şey oldu? Kötü oldu. Askerdeyken bir kere bizi pusuya düşürdüler. Öyle bir mağaranın içine attık kendimizi. Ömer. Yanımda çavuş. Ateş etsene yapıyor. Ben elimi yumruk yapmışım. Açmıyorum. Kafamda çünkü senin elini tutuyorum. Sanki elimi açsam kaçıp gideceğim. Komik oldu biraz. Çavuş elimi açmaya çalışıyor, ben sıkıyorum. Açtın mı peki sonra? Açtım tabii. Çatışma var, ne yapacağım? Buradayım bak, gitmedim hiçbir yere. kalacağız. Sonra annen diyecek bu kız benim olma layık değilmiş diye. Anne böyle şeyleri aldırmaz beni. İnsanın içini görür. Yapma ya. Bende ne görüyor acaba? Oğlunun aşık olduğu kız. falan mı geliyorsun? <laughs> Cengiz böyle papyon falan takmış. Yok Mümtaz amca ben şeyde çalışıyorum ya. Baba hani sahilde yeni bir otel açıldı ya. Onun kasinosu var. Orada çalışıyor Cengiz. Şarkı falan mı söylüyorsun? Kumarhane anne değil mi? Kasinonun İngilizcesi. Aferin Mert. Evladım tabii sen bilirsin. Hepiniz koca çocuklar oldunuz. Ama Allah katında kumar haramdır. Ben sadece çalışıyorum Mümtaz amca. Kumar falan oynamıyorum ki. Haram paradan medet olunmaz olur. Haram paradan bela olur. Öyle diyorsun da Mümtaz amca. Oraya öyle adamlar geliyor ki. Yani hani zenginliğin şeyini çıkarmış. <laughs> Suyunu. Zenginlik burada. Kalbini gösteriyor. Gönlün zengin olacak. Şu çatının altında başka bir zenginliğin yeri yok. Öyle değil mi Ömer? Abi, Eşan sana söyledi mi? Neyi? E, benim orada Eşan da çalışmaya başladı. Söylemedin mi sen? Ay, pot kırdım yani, of, çok salam. Nerede başladın kızım çalışmaya? Bu şey yerde işte, kumarhanede. Kumarhane falan değil, otelin resepsiyonunda. Eyşan benden rica etti, bir iş falan var mı? Bak dedi. Ben de ayarladım hemen. Oradakilerle aram çok iyi benim. E okul ne olacak peki? Bunu saatleri akşam. Maaşı da iyi. Hem bana staj gibi olacak Mümtaz amca. Turizm okuyorum ya ben. Resepsiyondayım yani. ile falan bir ilgim yok. Yok tabii kızım. Senin işin olmaz öyle şeyler. duydun diye Niye bana söylemiyorsun ki önce? Söylüyorum işte şimdi. Bir de kızarsın falan diye korktum. Korktun da başlamışsın zaten. Sen yoksa çalıştırmayacak mısın beni ileride? Ne alakası var? Evde oturup çocuk mu bakacağım ben? Olabilir vallahi. Peki. Beyim ne diyorsa o olur. Pardon. <laughs> Alem kız ha. <laughs> Valla. Oğlum otelde görecektin. Front desk müdürü içine düşüyordu senin kızına. Ne diyorsun lan sen Cengiz? Yok lan anlatıyorum işte. Eyşan güzel kız abi. Alışacaksın böyle şeylere. Oğlum kurdu kuşa yeme der miyim ya ben yengeyi? Gözüm üstünde merak etme. Sen işine bak. Eyşan bilir bir kere kendini. Kızma lan. Ben seni koruyorum oğlum. Sen dinle beni. Bak, ben bu kasino'da çok iyi çaktım meseleyi. Neymiş mesele? Mesele şu. Kız kısmına dikkat edeceksin abi. Tamam birbirinizi seviyorsunuz anladık. Yedi düvel anladı zaten o kadını da. Sevmekle bitmiyor abi. Bak şimdi kız dünyaya açılıyor. Aklı çelenir. Ya hadi yürü içeriye. Tamam dur lan. İki şey abi unutma. Para ve sürpriz. Kızlar bunlardan hoşlanır. Ya oğlum Eşin'in parada marada gözü yok. Kimsenin parada gözü yok abicim. Herkesin gözü parayla alabileceğin şeylerde. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Claudia Schiffer'ı bile tavlarsın Allahsızım. Cidden Allahsızsın lan sen Cengiz. Barıştık mı? Küsmedik zaten. Alıştım ben senin eşekliklerine.